Nüfus gitti oğlum ya. Dünyadan Sadıkkırı'ya, dünyadan Sadıkkırı'ya.
Şurası değil mi ninemle? Orası mı? Ha teyzem çıkıyor.
Lanet olsun hepimiz öleceğiz. Oğlum üç dakika mı ne kaydı?
Bu şey ya, orijinal hafıza kartı. Dayımın ev.
İnsanoğlu kuş misaliymiş, ara sıra yükseklere çıkabiliyor.
Sizin evi de çekem de geldi de çekmedi deme.
Aha da biz. Sıkıntının veci geliyor. Bak geliyor veci.
Çıkıyor mu? Mesaj geldi ya. Kim attıysa artık. Tren gibi duruyor değil mi tepeden?
Bu insancağız nereye bakıyor?
<laughs> Nasıl? Güzel bu insancağız nereye bak. Sadık Kırlı bir yönetmen öyle film çektiğini düşün. Aha da Gavrik.
Ne oldu la? Rami'nin civciler. Bir de tata öte yanına geçelim.
Ha ya öbür tarafa geçmedik.
Video kaydına gel.
Dur şimdi. Duraklak diye de o.
Buralar böylece bizim.
Hmm.
Bunu arenaya gönderelim.
Şu ne? İleride o beyaz bir şey var.
O ileride gördüğünüz beyazca ağaran şey,
Oğlum ne güzel <laughs> söyle işte ya. Bokunu çıkartıyorsun illa. <laughs>
o su pompası.
Doluyor zaten. Son kırk saniye.
O yukarı doğru pompalayı.
Gördüğünüz alan mezarlığımız. Çeksene oğlum.
Oğlum B T V değil la bu kamera. Biz bakacağız.
Buram buram Anadolu'dayız.
Su kuyusu.
Su kuyusu. Aşağı çek. Aşağı çek, aşağı. Ayak yolu.
yüz numara.
Köyümüzün odası. Gördüğünüz gibi. Odayı kuruttular.
Elini çek bakalım.
Bu da lamba. Bu.
Bitti.